Şimdi Alman, kendisi Müslüman oldu.
Öyle mi? Oo.
Allah bin kere razı olsun gerçekten.
Vay, Allah sizden de razı olsun.
Ne zaman dağıtsam siz topluyorsunuz, Allah razı olsun.
O kadar iyi geliyorsunuz ki hele hele burada ve Almanya'da ezan sesi yok.
Elhamdülillah.
Çok uzaklardayız yani Türkiye'den.
Her gün, her gece en az 4 saat senin videolarını izliyorum abi.
Öyle mi? Hay maşallah.
Gözyaşları içerisinde.
Allah Allah. Diyorsun maşallah.
Benim hanım sizin vesilenizle
Biz namaza mı başladı?
Müslüman oldu.
Öyle mi? Nereli aslen?
Hollanda.
Hollandalı. Hay maşallah ya. Onu da tebrik ediyoruz. Yengeye de bizden çok selam söyle inşallah. Hoş gelmişsin.
Biz çok sağ olun, videolarınızı zevkle izliyoruz.
Vay, Allah razı olsun.
Allah bin kere razı olsun sizlerden gerçekten.
Sizlerden de inşallah Murat abi.
Eşim de Alman, kendisi Müslüman oldu.
Öyle mi? Oo maşallah.
O da videolarınızı izlemeye çalışıyor.
Ama yine istişare edelim.
İnşallah dualarınıza ihtiyacımız var.
İnşallah. İşte anlayabiliyor musun ufak ufak böyle?
Anladığı kadar.
Anladığı kadar. Ne güzel, ne güzel.
Anladığı kadar. Evet. Biz en azından tohumlar atmaya çalışıyoruz. Gerisi
Ne güzel ya. Vallahi çok memnun olduk ya.
güzel Mevlam'dan. Yani gerçekten siz de çok vesile oluyorsunuz. Yani gönüllerin böyle en güzel şeyinde dokunuyorsunuz insanlara.
Hamdolsun.
Allah bin kere razı olsun gerçekten.
Vay, Allah sizden de razı olsun. Aleykümselam, merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Allah sizden razı olsun.
Vay, senden de inşallah.
50 yaşından sonra bana namazla tekrar tanıştırdınız.
Öyle mi? Hay maşallah.
Videoların, şefkat tokatların bana çok etkiledi.
Öyle mi? Onda ha, ne güzel. O seriyi de izledin öyle mi Adem abi?
Her akşam hemen hemen izlemeye çalışıyorum.
Maşallah.
Yatağa giriyorum, açıyorum videoyu. Öyle seyrediyorum.
Çok memnun olduk.
Allah razı olsun. Bana bayağı faydası oldu.
Sizden de inşallah. Ne güzel, ne güzel bir haber verdin sen de bize.
Ya videoların sayesinde 2 sene önce tesettüre girmen nasip oldu.
Öyle mi? Dur bakayım, Necla ablaya da bir dua yazdım.
Evet.
Bugün de sıra belki. <laughs>
İnşallah.
Şöyle söylemek istiyorum. Öncelikle hocam doğuştan epilepsi hastasıyım. %50 bedensel engelliyim. Yani hastalığıma rağmen savaşıyorum ama hani çok şükür yatalak değilim. Tekerlekli sandalyede de değilim.
Hamdolsun.
Namazlarımı da kılıyorum. Da benim durumumda olan insanlar nasıl bir yol izleyebilir hocam? Yani ne şekilde ben
Evet. Abla size düşen bir tane olay var. Ne biliyor musun Huriye abla? Sen bizim videoları izliyor musun?
bir yıldır izliyorum.
Bir yıldır. Şimdi videolarda çok güzel şeyler anlatıyoruz değil mi Huriye abla? Sence o videoları anlatan insanlar 24 saat aralıksız ibadet edebiliyor mudur? Mümkün değil. Doğru mu? Bak bizler 24 saat aralıksız ibadet edebiliyor muyuzdur sence? Edemiyoruz abla. Kaç kez gaflete düşüyoruz gün içerisinde. Ama sende öyle bir hediye var ki 24 saat aralıksız ibadet. Bir şartı var. Sabır. Bak abla, böyle bir hediyeyi görebiliyor musun sen?
Hocam son 3 yıldır çok acı çekiyorum.
Eyvallah, ama onun neticesinin karşılığı var ya abla. Hiç kimsenin eline geçmeyecek bir netice olacak. Biliyor musun, kalıcı değil. Birkaç on yıl belki bu hayatta daha yaşayacağız. Namazla ilgili pazarlığım da geçerli. Senin bir namazına benim bütün namazlarımı vereyim değişirsen eğer.
Yok canım, gözüm yok kimse.
O gözyaşı, benim gözüm var senin namazında. <laughs> <laughs>
Ya aslında söyleyecek çok şey var. Ben çok kısaca bir şey söylemek istiyorum abi.
Evet.
25 yaşındayım. 15 yaşımdan beri videolarınızı izliyorum. Hatta o zaman hatırlarsam Hayalhanem kanalı bile yoktu herhalde.
Allah, evet yoktu.
Videolarını izliyorum. Yani o kadar çok şeye dokundum ki yani söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum gerçekten yani. Çok şey söylemek istiyorum da
Allah Allah. Vay Allah razı olsun. 10 yıldır ha, 10 yıldır ha.
10 yıl oldu abi. 15 yaşındayım, 25 yaşındayım şimdi.
Allah Allah. Maşallah. Ne güzel.
O ya sizi görünce sanki her gün yani sizi izliyorum, telefonumdasınız yani her gün.
Hamdolsun. Ne güzel vesile olmuş öyle ya vallahi.
Evet ya 10 yıl oldu abi dile kolay ya.
10 yıldır bizi takip ediyormuş abla.
Ya dün gördüm, ben Fransa'dan geliyorum bir de. Uzun.
Öyle mi? Allah Allah.
Abim nerede? Dışarıda kendisi şimdi.
Vay, ayakların dert görmesin inşallah.
<laughs> Öyle ya, gerçekten çok mutlu oldum İrfan abi.
Çok güzel ya. Eyvallah. Bize hep dua et.
Ayağınıza sağlık.
Eksik etme duanı.
Unutmadan 7 ay önce doğumdan bir hafta önce annem vefat etti. Annemin adına size bir şey vermek istiyorum.
Öyle mi? Başın sağ olsun.
İstanbul için.
Eyvallah.
Yani
Selamünaleyküm. Hoş geldiniz.
Aleykümselam. Yarım saattir bakışıp kavuşamadık da.
Aynen, aynen.
<laughs>
Çok heyecanlıyız değil mi?
İyiydi ama. Heyecan, evet. Öne gelince daha çok
Gerçekten.
Siz
heyecanlandık.
Eşiz.
Eşim.
esiniz. Eyvallah.
5 seneden bir evliyiz.
Sayenizde namaza başladık.
Öyle mi?
Evet.
Yani yeni takip ediyorsunuz. 3 ay oldu.
Hay maşallah.
Ama 2 aydan beri namaz kılıyoruz.
Ay maşallah.
Çok şükür. Biraz geç oldu ama
Çok sevindim ama ya maşallah.
Sizin sayenizde gerçekten kötü bir zaman geçirdik.
sayeniz Allah razı olsun size.
O zaman da siz geldiniz videolardan. Yani okudukça insan bir huzur bulmaya başladı ve anlatılmaz bir şey. Gerçekten o kadar iyi geliyorsunuz ki hele hele burada bir Almanya'da ezan sesi yok.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Çok uzaklardayız yani Türkiye'den. O kadar güzel bir şey gerçekten.
Hamdolsun. Çok memnun olduk duyduğumuza ya. Maşallah.
Dediğimiz gibi biz birkaç sene önce kötü bir zaman geçirdik. Yani çok ortamlar iyi değildi, üst baş pek iyi değildi filan, iyi bir zaman geçirmedik.
Dinden uzaklık.
Dinden biraz uzaktık.
Raziye, ben bir de güzel dua yazayım mı sana?
Çok iyi oldu gerçekten. Nasıl anlatayım ben size? Gerçi sizi ilk zamanları 2 sene önce görmüştüm ve hani affedersiniz ama hiç böyle aman ne diyorlar diye böyle yaptım. Kusura bakmayın. <laughs> Gerçekten hiç üzerine şey yapmadım. Ondan sonra işte yavaş yavaş baktım, gördüm o hayat iyi değil.
2 yıl sonra lazım oldu ama değil mi? <laughs>
Yine bu kitaplar yine çıktı bana.
Hay maşallah ya. Aleykümselam kardeşim, merhabalar. Biraz şey, kolonya ister misin kardeşim? Biraz duygulandı herhalde. İsim neydi?
Şey
Şeyma. Bunlar senin herhalde. Senin ismini yazalım.
olur. Ben fuarı dört gözle bekledim. Olmadı. Aşımı özellikle sizin için yaptım.
Öyle mi? <laughs> Allah Allah.
Ama işte 3 gün sonra aslında tesir oluyormuş. 3'ten beri bekliyorum dışarıda ama sağ olsunlar arkadaşlar beni aldı içeri. Göremeyeceğim diye gerçekten çok üzüldüm.
Allah Allah. Allah razı olsun Şeyma. İyisin değil mi? Şimdi.
Kadın bölümü olarak hani o kadar çok isterim ki Hayalhanem'de Duisburg'da yer almayı.
Ay maşallah.
O şekilde niyet aldım, dua ettim. Her gün, her gece en az 4 saat senin videolarını izliyorum abi.
Öyle mi? Ay maşallah.
Gözyaşları içerisinde.
Allah Allah. Bu samimiyetin vesile olur. Bizim de buralarda ufak da olsa bir niyetimiz, bir adımımız var. Bakarsın o günler gelir, kavuşuruz inşallah o günlere birlikte.
Ama Rabbim sabrımın sonunu mükafatını.
O senin samimi niyetin olmuş ya. Sürekli.
Mehmet abi, cenaze görevlisiyim. Babamla birlikte burada bizim öyle sayılır ama biz A'dan Z'ye uçağından tut ambulansına kadar her şeyi ayarlarız.
Gassal. Gasele. Ha, tamamını.
Cenazeleri memleketlerine göndeririz. Buyurun. Cenazenin bana anlatamayacağı nasihatı ben bazen cenazeye giderken 200-300 kilometreleri sizin videolarınızdan aldım. Çok acayip bir durum değil mi?
Öyle mi? Ay maşallah ya.
İnsan alışınca cidden cenazelere bile, cenaze bile kendine bir şey anlattıramıyor yani.
Evet. Evet, evet Hamdi. Perde yırtılınca cenaze bile manalı hale geliyor. Umarım tam onlar bize nasihat olur Hamdi.
İnşallah.
Azerbaycanlıyım sadece bizde sonu.
Ha, Azeri misin kardeşim?
Bizim de aile aynı sizin anlattığınız gibi abi. Ben de o durumları yaşıyorum şu an. Sizden cesaretlendim. Lavaboda namazlarımı kıldım evde.
Öyle mi?
Hiçbir şeyden haberleri yok. Ne tesettürümden ne namazlarımdan hiçbir şeyden.
Burada sen kimle yaşıyorsun kardeşim?
Master yapıyorum o yüzden.
Ha, master yapıyorsun.
Master yapıyorum.
Ha, bölümün nedir?
Ekonomi.
Ekonomi. Hay maşallah ya. Tebrik ediyorum seni. Aile Azerbaycan'da mı?
Evet orada var hepsi Bakü'deler.
Oradalar. Ha. Kaç yıldır bu haldesin?
2 yıl oluyor abi, döndükten sonra beni hiç görmediler.
Yani 2 yıldır da aileyle denk gelmediniz mi?
Gelmedik, hayır.
Ha. Bir şey var mı? Tevekkülden başka plan yok da zaten.
Hiçbir şey yok inanın ki. Hiç düşünmek bile istemiyorum.
Ha. Düşün ya, ne olacak? En fazla bir şöyle bir şiddetli bir akım çıkar. Sonra onlara bile vesile oluyorsun ya.
Dinle hiçbir alakaları yok aslında.
Evet.
Yani böyle yabancı aileler gibi yaşıyoruz, öyle değil.
Kardeş Azerbaycan'dan 2 yıldır tesettür namazda ve ailesinin de haberi yok. Tuvalette gizli gizli değil mi herhalde namaz?
Öyle kıldım namazı. Orada olduğum sürece orada kıldım.
Namaz kılmış sona kadar.
Döndükten sonra Rabbim tesettürü nasip etti.
Allah Allah. Hay ne güzel maşallah. Anne sen otursan öyle. Ha, anne otur otur. Allah Allah, yapma ya. Sen otur. Yapma ya, Allah Allah. Vay anne, Allah razı olsun ya. Ayakların dert görmesin inşallah anne. Allah razı olsun.
Hocam benim birkaç söyleyeceğim şeylerim var size. <laughs> Ağlamak sen kendimi zor tutuyorum. Rabbim küçücük bir fakültenin içine toplayıp da tüm Türkiye'ye yaymış bizim imamlarımızı kurtarıyorsunuz ya.
Elhamdülillah.
Rabbim ayağınıza taş değdirmesin hocam.
Vay Allah razı olsun.
Dünyada ve ahirette cennet hayatı yaşayın hocam. Allah sizden de ekibinizden de razı olsun hocam.
Vay Allah razı olsun inşallah.
Çok takip ediyorum hocam vallahi seni.
Öyle mi? Ne zamandır ediyorsunuz abi?
Hocam yazın ben Mersin'e gitmiştim.
Hayale gelmiş miydiniz?
Yok, şöyle bir şey oldu. Mersin'de otel arıyordum. Bir baktım Hayalhanem çıktı.
Evet.
O gün bugündür Hayalhanem.
WhatsApp'a da falan da üye de oldum dün.
Yani tevafuk mu etti?
Aynen öyle oldu. Yani vallahi olay duydun mu?
Ciddi mi diyorsun? Abi olayı duydunuz mu? Bak abi Mersin'e gidiyor. Otel bakarken internetten Hayalhanem'i denk geliyor.
Gör.
O gün bugündür Hayalhanem'i takip ediyor.
Vallahi billahi.
Buraya gelmiş. <laughs>
Yazın da gelecektik işte, gelemedim hocam.
Bizim oteli arasaydın abi. <laughs>
3 gün şeyimiz vardı. Ailece gitmiştik hanım falan. Ondan sonra geri dönmem gerekiyordu. İzin fazla yoktu.
Evet.
Bir gittik bir geldik. O gün bugündür Allah'a çok şükür.
Yine bekleriz inşallah. Demek ki yani gönül böyle yangın yeri olunca Allah ne ilginç bir tevafukla denk getirip hediye ediyor değil mi?
Mehmet'le de konuşuyoruz sürekli. Aynen öyle hocam.
Allah Allah. Bazısı önünden geçer görmez. Bazısı böyle ilginç bir tevafukla yıllardır sohbetlerle tanışır.
Oluyor hocam ya.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Abi uzun zamandır takip etmeye çalışıyoruz YouTube'dan yani.
Eyvallah, eyvallah. Allah, eyvallah.
Eşim sizi dinlemeden uyumuyor.
Biraz absürt gelecek belki ama gerçekten akşamları yani sizi
Allah Allah. Estağfurullah.
Ve evet, bir videonuzda eşlerinizi infak edin demiştiniz ya
dinlemeden uykuya dalamıyoruz yani aynen.
Evet.
abi. Ben eşimi size infak etmek istiyorum istersen.
Gönder bizim oraya. <laughs> İnşallah.
<laughs>
A'dan geliyor.
Niyetiniz mi var Türkiye'ye tekrar?
İnşallah abi ya. Burada çocuğumuz 4 yaşında şu an bir oğlumuz var.
Evet.
Ha, Allah bağışlasın.
Onun için istiyoruz aslında.
Yani
Sizin gibi böyle bir medresede büyüsün istiyorum. Burada öyle bir imkanımız yok.
Eyvallah.
sıkıntı abi burada ya. Çocukların geleceği de sıkıntı.
Korkuyorum burada.
Evet.
Onu da size infak etmek istiyorum.
Yani bizim bir ortam şey yapamıyoruz yani.
İnşallah. Enes bin Malik gibi. İhlasta istihdam sırrı var. Bir insan samimane istedikten sonra, bizim Almanya'da bir arkadaşımız var. Mersin'dekilerden daha yoğun burada hizmet ediyor. Bizim Hayalhanem'in işlerini yapıyor. Yani bir insan samimane istedikten sonra Allah'ın vermeme ihtimali yok. Siz hep istemeye devam edin. Bir de bu dünya geçici, basit bir şey. Biz gözümüzde çok büyütüyoruz.
Öyle abi.
Allah dünyadan büyüktür. Ahiret için her şey değer. Ne olacak? İnsanlar ev için, eş için, iş için 10 tane yer değiştiriyor.
Tabii gözümüzde korkuyor.
Ne olacak ahiret için ne var yani? Çok basit şeyler bunlar yani.
Biz de öyle düşünüyoruz.
Kamyona atıyorsun, 2 gün sonra bilmem neredesin yani. Hiç büyük şeyler değil benim nazarımda yani.
İşte ürkütüyor işte ya.
Allah niyetinizi salih eylesin.
Buradaki alışmışız buradaki sisteme, buradaki hayata biraz. Türkiye'ye dönmek ürkütüyor evet.
Etraftakilerin korkutmaları ürkütüyor. Ama Allah canibinden baktığımızda da dünya çok ucuz bilye gibi bir şey kalıyor yani.
İçret etmek isteriz.
En kötü ne olabilir ki? Ölürüz, o da bir kez ölürüz. Canımızı bir kez alabilirler.
Öyle abi.
İkincisi yok.
Elyasa'ya yazalım.
Elyasa mı?
Elyasa.
Aa, benim de niyet öyle. Olursa eğer Elyasa.
İnşallah.
Çok güzel isim koymuşsunuz ya.
Bir de Ebu Bekir'imiz var, o da cennette abi.
Öyle mi? Allah kavuştursun. Ne zaman vefat etti? Yani kaç aylıkken?
2 ay oldu. 5 aylıktı.
5 aylık mıydı?
Sizin videonuz çok rahatlattı orada da beni.
Ben onu diyecektim. O videoyu izledin değil mi?
İzledim abi. Çok rahatlattı. O gün izledim abi.
Siz bayağı bir yırttınız ya. Bu dünyada evlat ateşi yaşayana ahirette ateş yok. Biliyor musunuz onu? Buna ne yazayım isim? Ağla ağla, rahatına bak ya. Kolonya yok mu kolonya? Ağla ağla.
Ona da hepimiz yazsan abi. Elyasa, Ebu Bekir'den başlayalım hatta.
Ebu Bekir bizi orada bekleyen melek mi?
Evet abi.
Sağ olun abla, hoş geldiniz. Merhabalar.
Tuttuğunuz kalemin mürekkebi, siz yazdığınız müddetçe her daim kurumasın sonsuza dek.
Vay Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Bu yaşınızda bu kadar insanlara ulaşıyorsunuz. Yani gurur duyuyoruz sizden.
Sağ olun abla, biz de sizden böyle duyduk. Bize de medarı şevk oldu, eksik olmayın.
Severek takip ediyoruz. Annenize, babanıza binlerce şükürler olsun.
Vay, vay Allah razı olsun, eksik olmayın.
Sizin gibi evlat yetiştirdiği için. Yani her şeyinizi takip ediyorum.
Eyvallah. Dua edin abla, eksik etmeyin inşallah.
<laughs>
Allah razı olsun.
Vay abla, zahmet etmişsin ya. <laughs> Estağfurullah. Estağfurullah abla, zahmet etmişsin.
Ne zaman dağıtsam siz topluyorsunuz, Allah razı olsun.
Vay hamdolsun, hamdolsun. Uğrayın inşallah.
İstanbul'da çok ihtiyaç var. Sizin için çok dua ediyorum.
Çok çok.
Diyorum ki bütün yemeklerimde sizin sohbetlerinizle yapıyorum.
Çok hiç eksik etme. Öyle mi? Börek açarken beni mi dinliyorsun abla?
Evet. Ondan sonra çok dua ediyorum.
<laughs>
Diyorum Rabbim benim ömrümden alsın size versin ama sizi bizim başımızdan eksik.
Estağfurullah. Estağfurullah ya, sen bizim annemiz olmuşsun ya.
Var olun.
Allah bizim bütün ecirlere de seni ortak eylesin.
Evladım gibi görüyorum. Amin.
İlk önce hepinizden Allah razı olsun. Çok ağlatıyorsunuz bizi.
Ruhun incelmesi için biraz gözyaşı lazım diyorlar ya o cihetten.
Yaşımız genç olmamasına rağmen burada hep genç kitle görüyorum ben. Yani yaşım 59, <laughs> bakıyorum takipçilerin hepsi genç.
Evet ama senin kadar hareketlisi henüz şu sıraya girmedi abi.
<laughs> Allah razı olsun.
<laughs>
Belki zamanında futbolla falan uğraştık efendim.
59 yaş.
Evet.
59 mu?
Tabii yaşım 59. Böyle bakma, böyle bıyıklara bakma.
Ciddi misin?
Simsiyah yani. Böyle orijinal şey yok.
Allah Allah.
Yani öyle çıkarayım dedim ekstra.
<laughs> Maşallah.
<laughs> Yaşayanlar elhamdülillah.
Mehmet Keremke.
Bizim orada da Keremke demiyorlar.
Ne diyorlar?
Şey bölgeden bölgeye değişiyor ya.
Ha.
Bizim Kürtçe çok Türkçeleşmiş Kürtçe.
<laughs> Şey mi diyorlar, yanaşke?
Ben buradayım. Yanaşmış ki.
<laughs> Yanaşmışke.
Biraz sonra mişke muşke Kürtçe oluyor.
Mişke. <laughs> Eyvallah, görüşürüz.
Buradayım abi.
Allah razı olsun.
Evinizin evladı oldunuz. Anneniz olabilirim, olacak yaştayım.
Öyle mi abla? Vay tabii tabii. Sen annemiz ol bizim. Bizi de evladın kabul et.
İnşallah, inşallah.
Sen bize hep dua et inşallah anne.
Ay çok heyecanlandım. Daha dün videonu izliyorum. Diyorum ki yarın seni göreceğim inşallah.
Vay, hangisini izledin anne?
Namaz sakin çok heyecanlandım.
<laughs>
Yazıklar olsun namaz
Aynen.
Ha.
Yazıklar olsun bizim kıldığımız namaza.
Eyvallah eyvallah anne.
Her videomda ağlıyorum zaten.
Rafet abi nerelisiniz?
Aksaray'da.
Aksaray. Burada yaşıyorsunuz.
Yok, Fransa'dayız.
Ha, Fransa'dan mı geldiniz?
Ha, Lyon bölgesinden geliyorum.
Buradan kaç kilometre oturduğunuz yer?
750 var.
Oradan mı geldiniz?
750. Evet. <laughs> Sevgi böyle bir şey bak.
7.
Gönülden gönüle.
Vay Allah razı olsun ya.
Evet.
750 kilometreden ha.
Bir yol var.
Ayaklarınız dert görmesin.
Korona güzel bir şeye vesile oldu. Sizi tanıdım.
Allah Allah.
Ve geçen seneden beri 5 vakit namazımı düzenli sizin vesilenizle kılıyorum.
Oo. Çok memnun olduk.
O kadar yani her gün videolarınızı izliyorum. 450'den fazla videonuzu izlemişimdir şimdiye kadar.
Ciddi misin? Oo.
Gerçekten yani Ingolstadt'tan bu ara gidiyorum. Bavyera eyaletinden 250 kilometre yol geldim.
Allah Allah.
Sırf sizin için gerçekten sizin samimiyetiniz, sizin o güzel kalbiniz o kadar yani anlatılacak gibi değil.
Allah razı olsun.
Tabii ki çok kişilerden duymuşsunuzdur ama
Estağfurullah. Her biri ayrı kıymetli.
yani benim için çok değerlisiniz.
Böyle namaza vesile olduğumuzu duyunca çok memnun oluyoruz o cihetten.
Yani aynen. Gerçekten sizin videolarınızı dinlemediğim zaman gerçekten yani hiç rahat olamıyorum. Mesela en son siz her seferinde videolarda Allah Allah derken ben subhanallah diyorum. Yani o yüzden bütün kitapları getirdim ve inşallah
Vay Allah razı olsun. O getir abla. Getir. Tamam tamam, sen o kadar gelmişsin.
3 haftadır tam olarak takip ediyorum açıkçası.
Evet.
Instagram'da denk geldi, sonra YouTube falan açtı. Sizin sayenizde 3 haftadır düzenli namaz kılıyorum diyeyim.
Ciddi misin? Ay maşallah.
Evet.
Çok memnun olduk ya.
Bunu demek isterim.
Vallahi buna çok memnun olduk duyduğumuza.
Bunu demek zorundayım.
Tebrik ediyoruz.
Aleykümselam, aleykümselam.
Çok sevindim sizi gördüm.
Vay Allah razı olsun.
Almanya'nın ekmeği meşhurdur diye, <laughs> kalitelidir diye dedim ben herkese götüreyim.
Vay. Allah Allah. Ablacığım sen zahmet etmişsin ya. <laughs>
Ben çok şey borçluyum size, Allah razı olsun her şey için.
Vay Allah senden de razı olsun. Burada yaşıyorsun herhalde.
Yok, ben Münih'te yaşıyorum.
Münih'te yaşıyorsun. Uzak mı oluyor buraya?
2,5 saatle geldim.
Oradan mı geldin? Ha, hoş gelmişsin. Bir de ekmek getirdin bize. <laughs> Bir bavul. <laughs> Vay Allah senden razı olsun.
<laughs> Allah senden de razı olsun. Hepimizden Biz Konya'dan geliyoruz.
Nerelisin İrem abla? Evet.
Benim annem babam ayrıldı. Babam bizi evden attı.
Evet. Evet.
Biz de <laughs> soluğu burada aldık. 20 yıl oldu.
20 yıldır buradasınız.
Ben moleküler biyoloji okudum.
Öyle mi?
Aha, oradan bir iş <laughs> yapmaya çalışıyorum. Bu kitapları ben önceden almıştım.
Ben imzalayayım hepsini ver. Münihlerden ekmek getiriyorsun kardeşlerine. <laughs>
Zaten ben ilk külliyatımı da sizden aldım. Risale-i Nur'larla sizle Evet, hepsini sizle tanıştım böyle hiç.
Okuyorsun öyle mi? Hay maşallah, hay maşallah ya.
İnşallah tesettüre de girerim. Nefsimi yenerim. Mehmet abi sen böyle ilk uzun tesettür sohbetlerinde bir kadından bahsetmiştin. Hani kuaföre gitmiş, saçını kazımış.
Evet.
Ondan sonra şey, ben onu da yaptım abi, nefsimi yenemiyorum.
Sen aslında çözmüşsün de ufak bir ramak kalmış sanki. Yıllardır bizi takip ediyorsun, ne musibetlerin üstünden gelmişsin. Onu da çözersin. Herhalde bir ufak kafanı toplaman kalmış senin.
İnşallah abi, inşallah.
Başka bir sorun yok Allah'ın izni inayetiyle.
Amin.
Böyle senin gibi gönlü güzel, zekası yüksek olanlarla şeytan biraz uğraşmayı seviyor biliyor musun abla?
Ah, Allah razı olsun, o vesvese serisini çıkarıyorsunuz herhalde.
He. Heh.
O çok yardımcı oldu.
Evet.
Sanki hep beni anlattı o şeyde.
Hamdolsun. 4 videoda atacağız ondan abla. Allah'ın izniyle.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
İnşallah.
Allah'ım.
İrem abla ayakların dert görmesin. Vallahi zahmet etmişsin ya.
Amin. Annem gideriz dedi ama dedim kadınları almıyorlar. Biz nasıl Mersin'e gidelim, şey yapalım.
Biz Münih'e geliriz inşallah.
İnşallah, inşallah, çok
<laughs>
İnşallah.
inşallah Almanya'da bir yer açılır. Hayalhanem kadınla açılır.
İnşallah, inşallah İrem abla.
İnşallah.
<laughs> İnşallah.
Amin. Ben yormayayım.
Ben bu vesveseyle problemlerimi hep sizden şey ettim valla.
Öyle mi Ali abi?
Dinledim bayağı, büyüttükçe şey der diyor.
Ha.
Bir sözünüz var hatta bir maraza benzer.
Evet.
Vesveseyi hafif alırsan söner gider. Ama ben büyüttüm. 20 sene ölüme şey etti. Böyle yani intiharı düşündürdü.
Allah Allah. Allah muhafaza.
Ama Allah'ıma şükür iman, Allah korkusu, ebediyette cehennem, sorgu sualsiz intihar. Ama bir sonucun olmadı mı hayattan hiçbir şey zevk almadın mı?
Öyle.
Ye içmek, su içiyorum bir tek. Böyle çok bir şey de uzun hikaye de.
Eyvallah.
Sağ olun sizlerin şeysiyle
Eyvallah, eyvallah.
Hamdolsun.
Ne güzel.
Allah razı olsun.
Elhamdülillah.
Şimdi onunla ilgili yeni bir seriye yine başladık Ali abi.
Ali abi.
Gördün mü onu? Vesvese serisine başladık.
Bir tanesini dinledim.
4 daha gelecek.
Baya İnşallah, inşallah.
İnşallah Ali abi.
Gerçekten Allah razı olsun, videoların sayesinde 5 vakit namaza başladım.
Öyle mi? Hay maşallah ya.
Evet.
Hay maşallah.
Hayatı ciddiye almama nasip olduğunuz için Allah razı olsun.
Eyvallah Amine kardeşim. Tebrik ederim ya. Çok memnun oldum duyduğum için. Samira.
Evet. Tesettür için istersen abi bir şey yazabilirsen. Ben bugün tesettürlü geldim ama aslında daha
Tam girmedin mi?
yok.
Allah, yo sen girmişsin, senin haberin yok ya. Bitmiş bu iş ya. Ama ben yine de yazayım.
Sağ ol, Allah
Şeytan oynuyor işte. Çünkü Allah'ın çok razı olacağı bir iş yaptığın için. Aleykümselam.
Allah sizden razı olsun.
Vay Allah sizden de razı olsun.
Ağzınıza sağlık. Yemin ediyorum bizim ev yıkılıyor.
Öyle.
24 saat sen. Başka hiçbir şey yok. Her şey, bütün sosyal faaliyetleri kapattık.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah.
Mehmet Yıldız, Mehmet, başka hiçbir şey dinlemiyoruz yani.
Sen mi açıyorsun abla?
Hep o açıyor.
Ee,
Ama çok dinliyoruz severek. Allah razı olsun.
eyvallah. Eyvallah. Sizden de Allah razı olsun.
Allah devamını daim etsin inşallah.
Allah işlerinizi rast getirsin inşallah.
Allah razı olsun abla.
Dört katlınızda da, Hayalhanem İstanbul'da da.
Amin. Amin.
İnşallah muvaffak olursunuz.
İnşallah, inşallah. Siz de bu güzel dualarınızı eksik etmeyin inşallah.
Hiç tahmin etmezdim sizi burada görmeyi ama Türkiye'de bile diyordum karşılaşamayız ama çok memnun oldum.
Evet. Ha, eyvallah. Vallahi öyle kader sevk etti ya. Böyle çok ansızın, spontan oldu.
Evet, çok memnun oldum.
Bu kitabı sakın imzalama, sinirlerin alt üst.
<laughs>
Mehmet abi bir de şöyle bakışalım mı beraber şöyle?
Faruk bizi bizden aldı.
Eyvallah. Ayağına sağlık.
<laughs> Faruk görüşürüz inşallah.
Abla
Simanız hiç yabancı gelmiyor ama. İlk kez denk gelmiyoruz değil mi?
Minel kalbi ilel kalbi sebila. Kalpten kalbe yol vardır.
<laughs> Eyvallah.
Rabbim inşallah bizim çocuklarımıza da sizin gibi İslam aşkını versin de hizmetlerinizi Rabbim daim etsin, bizimkilere de nasip etsin.
Oo. Amin anne. Allah razı olsun. Amin amin.
Yani çok güzel bir hizmetiniz var.
Biz de
Maşallah, subhanallah. Allah daim eylesin.
sağ olun. Çok güzel. Tebrik ediyoruz sizi de.
İnşallah bir ufak bir yardımda da bulunacağım şimdi ben inşallah.
Ha, olur. Olur inşallah.
Ama benim haberim yoktu. Öyle olsaydı daha bir yüksek bir miktarla gelecektim ama şöyle ufak bir şeyle inşallah İstanbul'daki yerinizde de Rabbim bizi böyle inşallah.
Eyvallah anne. Eyvallah anne. İnşallah, inşallah. Sen duanı da eksik etme orası için anne.
Allah yollarınızı kolaylaştırsın, zorlarınızı kolaylaştırsın.
İnşallah. Amin.
Allah önünüzü, yolunuzu açsın Cenab-ı Mevlam inşallah.
Amin anne. Amin, amin. Amin anne.
Rabbim hiçbir zaman için sıkıntıya, derde, kedere sokmasın.
Amin. Zorluklar sürmene bıçağı gibi kesilsin anne inşallah.
En çok da yani amin inşallah önleriniz, yollarınız açılsın Rabbim açsın hepsini.
<laughs> Allah razı olsun. <laughs> Vay Allah razı olsun anne.
Engelleri kaldırsın şöyle önünüzden inşallah.
Eksik olmayın. Hoş bulduk. Vay vay vay. Pasta mı yaptın bize?
Bu ama şey, Stuttgart için. Hayalhanem Stuttgart'ın temelleri için.
Stuttgart. <laughs> Allah Allah.
Vallahi öyle yazmışlar. Stuttgart yazmışlar.
Allah. Dur bozulacak sanki.
Yok.
Evet.
Çevirin şöyle.
Allah Allah. Vallahi abla maşallah. Ellerin dert görmesin inşallah. Ablacığım biz bunu imza günü sonu yeriz. Stuttgart'ta da dua ederiz. <laughs> Hacı abla hoş geldin. Ama bak bu bu.
Mehmet Hoca.
Bak bu bu.
Mehmet Hoca anneciğim.
Benziyor mu? Adı ne bunun? Bunun adı ne? Kaç yaşında?
Sohbetlerinizi dinliyoruz. 2 yaşında.
O da Meryem de dinliyor mu?
Evet. Öğreteceğim yavaş yavaş inşallah.
Allah Allah. Hayırlı uğurlu olsun Meryem. Oyuncak almış. Çok dilli maşallah.
Öyle.
Allah iki cihanını güzel eylesin inşallah.
Amin inşallah.
Meryem görüşürüz. Görüşürüz. İyi bak kendine.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet ol. Bay bay.
Sen de Allah'a emanet ol anneciğim.
<laughs>
Sıradan alabilir miyim?
Evet.
Der Anne, das ist Anne.
Anne, bu annenin.
Ja.
Hayalhanem'den WhatsApp mesajları geliyor mu?
Was machst du die Foto hier?
Eşim en son bir şeyler konuştu ama birisiyle bilmiyorum.
Mama, du, da machst du.
Bana gelmiyor.
Nimmst du ganze Zeit die Foto.
Buraya gelmek için. Was machen Bruder?
Küçük oğlum gelemedi. Onda size selam var
Evet, aynen.
Ha, aleykümselam.
Mustafa.
Buna onun adını mı yazayım abla?
Evet. Oraya Mustafa Bayram yazarsanız.
Aynen aynen.
Tamam.
O da sizin sohbetlerinizi onları kopyalayıp çocuklara sohbet veriyor, küçük çocuklara.
Aynen aynen.
Ciddi misin?
<laughs> Evet.
Ne güzel ya.
Hakkınızı helal edin. Söyledi, selamı var.
Abla sevabımı arttırıyor. Allah razı olsun.
Evet, evet. Ben bu abiyi televizyonda sandım. Gerçek sanmadım diyor sizin için.
Bak abi sana ne soracağım.
<laughs> Mehmet bunlar da senin herhalde.
Evet.
Selamünaleyküm kral.
Oh.
Selamünaleyküm kral.
<laughs> Bir dakika, bir dakika.
Hadi Umay bir daha söyle.
Selamünaleyküm kral.
<laughs> Hoş geldin. Hoş geldin.
Bak.
<laughs> Merhaba. Görüşmeyeli nasılsın? Biz dün de görüştük değil mi seninle?
Sen bak bir. Evet.
Maşallah.
Hatta resmi de bitirdim.
Ha öyle mi abla? Sizin yaptınız mı?
Evet.
Maşallah ve ben sabırla heyecanla Kabe'ye davet edeceğim. Günü bekliyorum yapayım. Abla ellerinize sağlık. Maşallah çok güzel olmuş.
Biz de resim yaptık.
Siz de mi yaptınız?
Bunu da Nurşen size yaptı hocam.
Aa Nurşen. Sende de mi yetenek var Nurşen?
İkimiz yaptık.
İhsan abisi bak bak bak. Tek mi yaptınız ikiniz mi? Sanki o yapmış sen karalamış gibi gözüküyorsun öyle mi? Aha. Nurşen hangisi benim?
İkimiz yaptık.
Seni seviyorum hocam. Ben de seni seviyorum Nurşen. <laughs> Kaç yaşındasın? Bizim için mi yaptın? Zeynep bu sanatsal çalışma için teşekkür ediyorum. Her biri ayrı ayrı renklendirilmiş.
Harçlıklarını biriktirdi de.
Allah Allah. Ay Zeyno vay.
Onu takma tamam.
<laughs> Gözüm.
Harçlıklarını koyuyor şimdi.
Allah Allah. Allah bağışlasın maşallah.
Allah razı olsun geldiğiniz için.
Eyvallah, eyvallah. Sizden de. Ver, ver onu da imzalayalım.
O da Şifa Hatun için olsun.
<laughs> Evet, Şifa mı adı?
Şifa Hatun.
Maşallah.
Şifa nasıl?
Hatun da mı adı?
Şifa Hatun bir de Ebu Bekir'im.
Ha. Şifa Hatun buyur.
Bak Mehmet amcası geliyor.
<laughs> Getir hele getir, kitabı getir. Getir bakayım. Gel. Gel gel gel.
Benim diyor.
Gel bakayım. <laughs> Ver. Heh, aferin, ver bakayım. <laughs> Heh, o açtı verdi bir de ya. Aferin. Sana bravo ya. Bravo sana. Hoş geldiniz. Efendim. <laughs> Merhaba.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.